Soğutma ve iklimlendirme, modern dünyada insan yaşamındaki rahat ve konfora hizmet eden iş alanlarından biridir. Havanın ısı, temizlik, dolaşım, nem içeriklerinin sürekli olarak kontrol edilmesini sağlayan cihazları ve bunlarla ilgili işlemleri içerir. İnsanlık tarihindeki en eski soğutma şekli, soğuk bölgelerdeki buzların muhafaza edilerek sıcak yerlere yerleştirilmesiyle elde edilmiştir. Bu yöntem binlerce yıl öncesine dayanır. Daha sonraları insanlar kapalı mekanları soğutabilmek için çeşitli mekanizmalar üretmiş, en basit tanımıyla fanlar yapmıştır. Bugün bize komik gelen bu buluşlar, insanların yaşadıkları ortamların havasını kontrol etme çabasının en iyi örnekleridir. Kapalı bir mekanda teneffüs edilen havada ideal sıcaklık, nem oranı, dolaşım ve temizliğin istenen koşullarda tutulması işlemine klima yani iklimlendirme denir. Modern kent yaşamında çoğu insan zamanının büyük bölümünü kapalı mekanlarda geçirmeye başlamıştır. Günlük yaşamdaki bu değişim, iç mekandaki havayla ilgili konfor ve sağlık koşullarının düzeltilmesi için arayışlara neden olmuştur. Bu arayışların sonunda günümüzdekinden farklı da olsa iklimlendirme cihazları bulunmuştur. Gelişmiş ülkelerde klimalar önce iş yerlerinde, daha sonra da otomobil ve konutlarda kullanılmaya başlamıştır. 1950'li yıllardan bugüne malzeme kalitesinin artması ve elektronik teknolojisinin gelişmesiyle birlikte klima sistemlerinde büyük aşamalar kaydedilmiştir. Üreticiler bu gelişmelerden güç alarak enerji tasarrufuna yönelik cihaz ve sistem arayışına girmiştir. Az enerji harcayan ve çevreye zarar vermeyen iklimlendirme cihazları dünyanın her yanında ilgi görmeye başlamıştır. Günümüzde ekonomik, güvenilir, estetik ve az yer tutan klima sistemleri üretilir. Bugün soğutma ve iklimlendirme tesislerinde otomatik kontrol ilkeleri, sistemlerin yerleşim planlarının çizilmesi, ısıtma sistemleri ve ısı pompaları gibi çalışmalar gerçekleştirilir. Ayrıca elektrik konuları, ısı akışı, atölye ve laboratuvar işlemleri, hava kanalları ile ilgili işlemler yapılır. Bu sektörün hizmet kanadında faaliyet gösteren işletmelerse teçhizatların çalıştırılması, işletilmesi, bakım ve onarımıyla ilgilenir. Türkiye'deki iklimlendirme alanı 90'lı yıllardan itibaren genişlemiştir. Ülkemizdeki klima pazarı her geçen gün büyüyen ve olumsuz gelişmelerden etkilenmeyen bir pazardır. Klimalar ülkemizde evlerden otomobillere, işyerlerinden okullara kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir. Türkiye'de birkaç yıl öncesine kadar lüks olarak görülen klimalar bugün ihtiyaç haline gelmiştir. Soğutma ve iklimlendirme Türkiye için yeni bir alan olmasına rağmen genişleyen klima pazarı bu alandaki istihdamı artırmıştır. Sektördeki hareketliliğe ve dünyadaki gelişmelere bakılırsa bu alandaki meslekler önümüzdeki dönem için en fazla gelecek vaat eden meslekler arasındadır.
Soğutma ve iklimlendirme alanı üzerine eğitim alarak yurt dışında bu mesleği yapmak isteyen kişilerin iş bulma olanakları geniştir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.